Saldırıyor. Bak. Bak. Bak senin ağzına sıçarım.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle beraber WWE 2K16'ya devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç değişiklik fark ediyorsunuz şu anda. Karakterin bayağı bir değiştirdim. Kıyafetinden tut, eldiven, saçından, tipinden, dövmelerinin hepsini değiştirdim.
Ne diyorsun lan?
Birincisi oldum. Bugün Kevin Owens'la bir maçımız var. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Finn Balor bize düşman olmuştu. Ama ben o maçı yaptım. Şöyle bir sıkıntı oldu ama. Finn Balor NXT Arrival'da kemeri bize vermedi. Yani title maç olmadı. Normal düşmanlık maçı olduğu için ben de o videoyu çektim ama atmak istemedim. Geri sildim hani kemer maçı olmadığı için.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gel bakalım kardeş. Kevin Owens kendisi NXT bebesini ilan etmiş. Amına kodumun.
And that's a shot that could drop a grizzly.
Arkadaşlar herhalde bu seriyi çok sevdiniz. Ben de seviyorum 2K16. Benim en sevdiğim oyun 2K16'dır.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oo. Yalnız ben yine Russell'ları açmayı unutmuşum.
Oh, out of nowhere.
Adam azdı, adam kudurdu. Kevin? Kevin, benim canımı sıkmayacaksın.
Not today, too fast.
Gel hele gel.
Just when you thought a powerbomb couldn't get any more devastating, Kevin Owens goes and adds a twist that makes it purely lethal.
Gel hele. Ya arkadaşlar finisher'ı veya Signatur'ı değiştirmek istiyorum. Ne diyorsunuz?
What hasn't been said already?
Arkadaşlar bana yorumlara yazın.
Everybody's talking the unbelievable potential we're witnessing here.
Karakterimiz nasıl olmuş?
Let's just sit back and enjoy.
Ben bayağı uğraştım. Bayağı kas da yaptım. Yani 1,5 saat üstünde uğraştım ben bunun. Kalk bakalım. Kevin'cim. Gel bakalım.
Look how slow he is to recover here.
Evet.
That was some serious punishment.
Özlemişim ben bu oyunu ya. Oo, artistlendi. Gaza geldi Kevin. Gaza mı geldin lan? Oğlum fazla gaz. Fazla merak. Gel bakalım sana bir butterfly suplex yapalım.
How are you supposed to get up from that?
Hop.
Good gosh, what a sick thud. This is inhuman. Man, he's still down after that move.
Kalk hele kalk.
I almost wonder if his belt got seriously wrong there.
Kalk hele kalk. Oo, Russell he? Sen bana Russell. Senin ben amına koymaz mıyım şimdi?
Kevin Owens showing his skill.
Siktim oğlum seni. Oğlum benim elini çek, sikerim belanı.
Oh, wait, nice reversal.
Elini çek.
My word. Kevin Owens, what an impact.
Tamam mı canım? Tamam mı Kevin? Benim canımı sıkma Kevin.
Ne diyorsun lan?
Hop bam.
We're looking at complete domination Here.
Kalk da bir ziklatör çekek. Kalk da bir RKO çekek.
We've seen this before. He's done.
Kevin Owens made an impact on day one after beating C.J. Parker in his debut match in NXT TakeOver Rival.
Oğlum.
He brutally attacked unsuspecting former friend Sami Zayn just moments after winning the NXT Championship.
Kalk hele kalk. Kalk hele kalk sen. Sen bunu nasıl karşılarsın lan? Gel hele gel. Hop.
Kevin Owens has waited 14 years for an opportunity at the big time.
Bam.
When he finally got it, he wasn't going to wait at the back of the line.
Kalk hele kalk. Kalk. Kalk.
I can respect that.
Kendisi NXT bebesi ilan etmiş he. Gel sana NXT göstereceğim ben, gel. Gel sana ben. Efendim. NXT göstereceğim, gel.
There's been a lot of buzz in the locker room area today in anticipation of this episode of Superstars.
Gel hele gel. Gel hele gel. Abi ben bunu yaptım diye hatırlıyorum. Batista Boom yapmadık mı biz? Hop bam.
Remember, momentum in WWE can turn on a dime.
And leave you some change.
Kalk hele kalk.
As John mentioned earlier, Kevin Owens refused to wait at the back of the line when he arrived at NXT.
Gel hele gel.
And one of the reasons he targeted Sami Zayn, he says, was to provide a better life for his family.
Hop. Kevin bam. Evet, NXT bebesi seni.
You can see him struggling to stand after all the damage he's taken.
Oo bak.
Oh, out of nowhere.
Ben sana ne dedim? Bana dokunmayacaksın dedim değil mi? Amına bak.
Oh, wait.
Bak Kevin.
Lan beni! Lan beni şerefsiz!
The constellation.
Kalk da bir finisher çekek. Bir pedigree çekek, gel bakalım.
Adam öldü amına koy.
Bak.
Look past the ring at the thousands and thousands of WWE fans in attendance.
Hop bam. Hop bir de dönen tekmemiye. Hop bir de geliyorum Kevin.
Each and every one of them are having a great time tonight.
Hadi bakalım.
Oh, you're right about that. You always have a great time when you attend a WWE event live, just like we are here tonight.
Ne oldu Kevin? Ne oldu?
This is wonderful.
Playing mind games.
Yeah, a little intimidation there.
Siktir lan.
He's making a statement here with this attack.
Kalk da bir ziklatör çekek. Kalk da bir RKO
Oh, this isn't good.
The RKO.
çekek.
That should do it, Cole.
Kalk hele kalk, kalk da bir finisher çekek. Kalk da bir finisher çekek.
Not this. He's looking at it again.
Hoppa.
Pedigree! Pedigree!
Wow, that was brutal.
Sağ hakem. Bitti bu.
Hey, this may very well be it.
Two. And he escapes with a kick out.
Ha siktir amına koyayım.
I can't believe it. He just won't go away.
Öyle şey mi olur ya? Geber artık oğlum, geber lan lan. Geber artık, hakem say.
One move after the other. It's devastating.
This is hard to watch. This is going to be bad. He can end it here.
Right now.
2, 3.
Hele şükür.
You know, I can
What a win. Man, he's got to feel great.
Bu kadar basit ya.
Let's take a look. Let's see what happened.
Here's your winner, the Superstar.
Evet. Bayağı iyiydi ya. Oo, John Cena Rusev. Oğlum nasıl yatış lan Rusev'in? Gidelim şu Finn Balor'a bir şey alalım. Demek bana kemerini vermedin ha? O kemeri alacağım oğlum senden. Beklesem. Kemeri alacağım oğlum senden. Bak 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 bak, gelişe bak, gelişe, artistliğe bak. Bak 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 bak.
The following contest is scheduled for making his way to the ring from Bray, County Wicklow, Ireland.
Bak bak. Artistlik çekiyor bir de. Bak bak bak. Bak, göstereceğim amına koyayım sana hareketleri. Bekle sen.
Wow, wait a minute.
Senin amına koymadım mı şimdi?
What's he coming out for?
Hey, this.
Oğlum.
Oh, come on.
Gel sana NXT şampiyon.
Come on.
Gel al sana NXT şampiyon.
We need to get order here.
Ah. Kalk da bir finisher çekek.
Good luck on doing that.
Kalk da bir finisher çekek.
Oh, this may very well end it.
Gel hele gel. Gel hele gel.
All over but the shouting.
Ha ha, that's how you do it.
Kalk bakalım.
Make a name for yourself, kid.
Gel hele gel.
Uh-oh, there's the finisher. This might be over, and I mean all over.
Gel hele gel. Gel hele gel. Gel hele gel. Kalk hele kalk. Gel hele gel. Bu kadar basit.
I did not think he would go this far.
Of Finn Balor.
Please welcome my guest tonight.
Hoş geldiniz. Bu akşam bir misafirimiz var.
Let's talk about Finn Balor.
Finn Balor hakkında ne düşünüyorsun? Bugün ona bu gece bu neden saldırdın?
What was the meaning behind your attack on him tonight?
I work hard, all day, every day.
Benim WWE benim hayallerim var.
Being in the WWE.
Ne diyorsun lan sen?
Şu tipe bak. Tövbe estağfurullah. Senin bu o burnunu kıracağım oğlum.
Let's just call it for what it is, an all-out brawl. This match is not an impressive display of holds.
İlk defa dövüşüyorum bununla.
This is a war. A war where two are going to attempt to tear each other limb from limb and pulverize one another beyond recognition.
Gel bakalım. Gel. Bu basit olacak gibi geliyor bana.
And King, we have a front row seat.
Çok iyi tekme atarım. Süper kick atarım, çok iyi. Gel. Hop bak.
He's looking to create some separation here.
Kalk kalk. Kalk. Yapma yapma, kalk. Hop hop, dönen tekme.
Barely any damage has been inflicted so far, but this one's not over yet.
Oğlum dur seni kaldırırım. Bekle bekle sen bekle, ben seni kaldırırım, bekle.
Skull on skull.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Pardon. Hop, hadi sana Superman Punch.
Oh, serious knockout blow.
Gel bakalım. Yat bakalım yere.
Just making his presence felt there.
Abi ben bu maçı... Oo, sen bana vurdun.
Great turning that around.
Sen bana vurmak.
Oh,
Amına koyarım senin çocuk. Benim canımı sıkma.
He's going back to an old friend with that one.
try to get that.
Arkadaşlar bugün neden bu kadar sinirliyim derseniz
You gotta remember what
yani şu şekilde söyleyeyim, ailevi sorunlarımız var.
like a ton of bricks.
Babam gitti zaten. Sinirim oyuna yansıyor, o yüzden böyle insanları böyle acayip dövesim var.
Down, shot.
Yani şu an dışarı çıksam yani kesinlikle birine bulaşırım.
Oh, and down he goes. And that impact of that kick sounded off.
Hop, ananı.
But I assure you, it
Pardon arkadaşlar, özür dilerim.
hurt even worse. Oh, after that,
Sen bana ağzına siktim oğlum senin belanı.
you're going to get constellations.
Amına koyacağım oğlum senin.
Oh,
Sikerim oyununu kolunu. Benim canımı sıkmayın oğlum.
and he gets
Zaten benim her gün canım sıkkın. Böyle siz kalk da bir arkaya çekek orospu.
keeps up this pace. Turn real ugly, real fast.
See you next time.
Yeah, they'll never be the same after that RKO.
Kalk hele kalk. Kalk hele, senin ağzına edeceğim senin var ya ağzına.
Signature weakness for a specific move. Some will return to utilizing that move is not impossible.
Bekle geliyorum. Ağzına sıçtığımın çocuğu.
Why not? If it's working, don't change it.
Evet, bu da bir terapidir arkadaşlar. Sinirliyseniz kesinlikle dövüş oyunları oynayabilirsiniz.
Look at this. This guy barely moving.
Veya kan vahşet oyunları oynayabilirsiniz.
I'm not sure he can get back to his feet.
Böyle adam öldürme falan. Gel hele gel. Amına koydum, gel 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 seni gel. Amına koyacağım, bekle gel. Gel. Gel.
This is a level of destruction no one was expecting.
Ağzına sıçtım. Gel. Gel.
No kidding.
Gel.
This is getting ugly.
Gel, göstereceğim ben sana, gel.
I'm not sure I can watch this.
Gel. Gel. Gel gel. Gel hele gel. Sana bir Batista çekeyim, gel.
4,
Gel. Gel. Gel yok, Batista değilmiş bu. Dur, sinirim dağıtmadım, bekle. Ya ulan senin amına.
Seems like these guys are laying out pin-up tonight.
Lan sen. Sıçtım oğlum senin.
And can his opponent kick out?
Şimdi siktir git.
Over. It's all over.
Pardon arkadaşlar, pardon, pardon, özür dilerim, özür dilerim. Sinirimi hala atamadım, biliyor musunuz mu?
Well, I don't know.
Acayip sinirliyim bugün.
Here's your winner, the Superstar.
Acayip sinirliyim bugün. Bugün var ya adam dövüyor, hatta kan vahşet oyunları çekesim var artık. Evlemet mi? Yahu. Derin Yak'la mı maçı varmış? Peki. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ya bunları dövüşünü mü izleyeceğim ben ya?
Look who's come out here,
O kemeri vereceksin oğlum. O kemer benim olucu. O title. Öyle bakarsın orospu çocuğu işte. Şimdi. Var ya. Ne? Buna amına koyayım ya. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Çünkü ben daha devam edersem kesinlikle bilgisayarı kırabilirim sinirden. Bugünlük bu kadar. İyi günler yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.